Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Anne.
Survivor
Annem bir daha bağırıyor.
altıncı bölüm.
Anne ses abla abla benim seslerime bak.
Arkadaşlar ben herhalde evi kaybettim ya. Arkadaşlar burada demirci varmış, bakalım bir ne var diye.
Abla sesime bak.
Oo arkadaşlar.
Abla vereyim mi sana? Vereyim mi?
Lan bunlar benim lan, ağaç varmış pardon. Dur ben üstündekileri giyeyim diyecektim. Bunlar ne lan?
Ya Hamza da izlesin.
Video çekiyorum anne. Devam. Arkadaşlar ben evi bulup geliyorum. Şuradan gideceğiz galiba. Hemen evi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kaybolduğumuz için artık bu köyde kalacağız. Benim suçum. Hemen geliyorum, bekleyin. Evet de devam edelim arkadaşlar. Artık burada yaşayacağız da. Bu ne oğlum, böyle köylü mü olur Hamza?
Bilmiyorum. O zombi köylü.
Zombi köylü. Oğlum niye yanlışlıkla öldürdüm?
E peki
Bu ev olsun mu olmasın?
evin yok senin peki?
Ev bulacağım işte burada.
Ama koca büyük olsun biraz. Köyde büyük evler oluyor ya.
Bilmiyorum ki nerede. Bu olabilir mi? Buna baktık. Küçük bir ev olsa da yeter bana.
Çünkü sen bir kişisin.
Evet. Bak bu ev güzel gibi.
Bakalım mı şimdi?
Bak güzel.
Sandığına bak.
Şunu kıracağım ama.
Ama
Oha bu ne? Bu ne oğlum? Bunun burada ne işi var?
oraya
Ay toprak koydum yani. Var mıydı bende? Yok.
odun alsana.
Ya neyse. Burayı yaparız sonra. Buraya böyle kalsın. E tamam.
Sandığa bak içinde.
Oğlum bu ne ya? Buralarda odun var.
Sandığın içine bak. Neler var?
Evin modeli galiba bu.
Oğlum yeter. Şunu düzgünce bir koyabilir miyim?
Sen o düz olursa
Bu bir envanter düzenlemesi. Diğer şeyleri sandığa koyacağım. Oh. Oğlum ya biri gelirse lan buraya.
artık benim dersin öldürürsen onu.
Kimi?
Onu.
Oğlum yemek kalmamış. Buraya evimiz olsun bizim. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yapalım? Köpek bulmaya çalışıyorduk. Köpek evcilleştirmek için.
Kedi.
Kedi mi? Kedi olur mu ki oğlum? Kötü kedi kötü ya. Ben avuç toplayacağım arkadaşlar biraz.
Ama köpek.
Sonra düşünürüz. Acaba ne yapsak? Bence evimizi geliştirek.
İstanbul'a git. Aynen.
Ben evimin yanına havuz yapmak istiyorum.
Ya.
Kova yapmam lazım.
Madeni.
Oğlum demirim var ya zaten. Kova yapıp su dolduracağım.
Burada biraz daha yemek.
Ya onlar da umurumda değil. Dur şurada envanterde dursun bari. Şeyim de var he. Meşale.
Toprağı ne yapacağım? Lazım mı olur?
Evet. İşerim bir yere kurtulalım. Bir uyuyalım. Bir dakika, nerede lan benim evim?
Başkasının evinde mi?
Oğlum nerede evim?
Bir de yine evini kaybet.
Sen bir sus ya.
Ha bak orada orada. Ha bu.
Oğlum. Şurada. Zombi lan.
Kaç.
Hayırdır, ne kaçması? Bizde kaçmak diye bir şey yok. Girme lan evime. Benim evime mi girmeye çalışıyorsun? Ya. Şunu at.
Buraya evin önünde atma.
Lan benim yatağıma köylü yatmış. Kalk lan.
Kalk. Kalk.
Ben yatıyorum burada.
Pis
Ya gidin ya, canavarın ne yaşıyor?
Seni sevmiyoruz.
Aa!
Yok.
Lan ben köylü, köylü yatağın altına soktum da değil mi ve öldü. Git lan. Git. Bir de vurursun, git. Git lan. Oğlum.
Birkaç tane zombi var.
Şimdi uyumam lazım benim normal.
Oğlum onları sabah mı aldın?
Hayır, hiçbir zaman.
Oh yanına oh oh oh.
Peki onlar orada ne yapacak?
Ha?
Onları bence al. Ondan sonra başka bir yere at.
Ya benim evim güzeldi ya. Ya ben hala bize saldırıyorlar. Hem yanıyorlar hem saldırıyorlar.
Ben anlamadım.
Bence evi, evin yanına havuz yapacağım. Toprakla burayı geliştiriyorum. Ya da geliştirmesem şu yanında bir yer var mı? Oraya yaparım. Şu ağacı aa ağacı kırmaya da gerek yok ama ben ağacı kırıyorum. Özür dilerim ağaç. Neyse bedavadan odunumuz olur. Ya bu ne ya, benim elime şey gelmiş. Al şunu. Herhalde bu altıncı bölüm.
Beşinci bölüm.
Devamını istiyorsanız abone olun, like atın.
Ya.
on bir abone olduğumuz için teşekkürler.
Bana ne arkadaşlar, bana abone olmuyorsunuz.
Ya atmıyorsun ki video.
İnternet tabletim bozuldu arkadaşlar.
Bana ne? Şimdi. Oğlum ben niye hala odun kırıyorum? Bedavadan. Şimdi bu ağacı kırmakla uğraşacağız. Keşke makasım olsa. Aa elma düştü. Doğru ya, elma düşüyor onlardan. Aa bir dakika, aklıma bir şey geldi.
Ee,
Havuzu direkt bu yaprakların altına mı yapsam acaba?
mükemmel olur.
Çok kötü olur lan. Ha ben havuzu nasıl yapacağım onu düşün bir de. Altın toprak yapmam lazım.
Bak ya, etrafına demir blok koy.
Kum, kum mu yapayım? Koyan ko, e, bloğum yok ki.
Game mode'dan al.
Mal mısın? Hayır. Ya Hamza git ya. Hamza videoda yoksun.
Varım bakın.
Konuşma o zaman.
Arkadaşlar bir beni sevmiyor.
Sevmiyorum.
Oğlum.
Lan kim vuruyor? He, Creeper patladı, Allah belanı versin Creeper. Ben buraya havuz yapacaktım, Allah belanı versin. Ben bir de şey toplayacağım, kum.
Niye? Bence evin yanına havuz yapma.
Niye? Sana ne? Ben yaz ayında ben çok e, sıcak yapacağız yapacağız.
Şezlong da yap o zaman.
Baba. Bak ben bunlar için toprak alıyorum işte. Sonra neden toprak alıyorsun? Bunlar için. Nasıl kaldı? Bir kürek mi?
Arkadaşlar bile olursa video biter. Öyle oyun oynayacak mı?
Hayır git ya. Konuşma.
Ama ağaç nasıl düştü? Oha hayvan gibi.
Onur çürük etler var Allah ya. Gıcık oluyorum arkadaşlar ben çürük etlere.
Ölmüş. Şöyle ben şimdi kum toplamaya gidiyorum.
İyi.
Ama iyi. O zaman da kürek yapmam lazım ama. E, crafting table yok. O zaman yapalım. <laughs> Evde kaldı. Diğer eski evde kaldığı için.
Köylü, köylünün boştan gitti galiba. Gerek yok.
Ben bunu nereye koyacağım?
Yatağının başına.
Ben bu yatağı kırıyorum.
Yatak.
Yok.
Çocuk kendine ev buldu beleş.
Ben yanlışlıkla iki tane yapmışım.
Bir şey olmaz.
Lan yatağım nerede benim? Hı. Ya fırınım da o evde kaldı. Taşım var mı benim? Taşlarım da evde kaldı. Her şey evde. Allah Allah.
Martine'ye ne vermişsin?
Yok. İki tane yok. Koş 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 koş. Ben bir sürü top şey toprak toplayacağım. Toprak diyorum. Onun adı neydi?
Kum.
Kum. Cips kola kilit.
Allah'ım. Arkadaşlar her zaman aynı şeyi söylediğimizde bunu diyor.
Anne bak bacağıma diken değmiş.
Çünkü o, sen bitkilerin arasında dolanıyordun. Şimdi kazdık mı kazdık. Şimdi nereye gidelim?
Ne vardı şimdi?
Bir şey yok.
Ya ben de size.
Dur. Nerede ev? Şurada mı? Dur Furkan.
Ya ben de size.
İzle.
Öyle adamlar evi değil mi?
Bakalım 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 bakalım.
Ya ye diyorsun.
Ya sana ne, sen sus ya.
Kediler. Ay sende diken çıktı mı?
Hamza bir susar mısın? Ya ne oluyor ne oluyor ya?
Ben oyun yapacağım sana.
Nerede benim ev? Ya ben bunu nasıl anlayacağım şimdi?
Evine bir tane şey yap. İşaret.
Nereden yapacağım Allah? Demir golem selamünaleyküm.
Atlasana.
Lan nasıl yapıyor ya?
Adam sana teşekkür etti. Aferin.
O da yapıyor. O da.
Demir golem var, öldür.
Neyi öldüreyim? Beni kovalıyor. Beni kovalıyor, çıkın. Sen demirsen ben de demirim lan. Gel hadi gel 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 gel. Gel şu eve girelim de gör. Sen benim bakımı bilmiyorsun herhalde.
Lan bunun yatağı nerede?
Oo köpek gördüm. Ulan köpek seninle sonra ilgileneceğim. Hadi gelsene hadi hadi. Hadi neredesin?
Kıracağım yapıyor.
Oha orada köpek var. İki tane.
Küçük olanı al. O daha akıllıdır.
Nerede bakayım?
Oğlum.
Demir golem mi?
Hayır, tutuyorsun.
Bence gitmiştir.
Bir tutuyorsun. Bir tutuyorsun oldu mu?
Tövbe tövbe.
Ya Allah'ım ya.
Ne yapıyorsun lan?
Tutu
Dur dur gitme dur.
Teyze hoş geldin.
öldü mü?
Dur dur dur.
Bir bir yasıt ona.
Ya bir şey yapmayacağım.
Evini alacak.
Tamam da. Ben şimdi evime bulabilirsem tabii ki de alacağım. Ya bana sıkacağım.
Aa, çiftlik. Çiftlik yapıyorsun.
Bir ya yere gidiyorsun.
İnek, inek.
Aa evim burada. Burada.
Bir o bu o bu
Dur. Ben havuz yapacağım buraya.
olsun.
Evet. Dur kova dayamam lazım da bir dakika. Allah'ım. Lan kim vuruyor bana? Allah belanı. Demir golem. Demir golem. Git lan buradan. Git. Lan dur oyuna devam et dur. Ya git. Lan git. Allah'ın belası.
Eve gir eve.
Allah'ın belası git başımdan.
Allah korusun ya.
Git başımdan. Git başımdan git.
Eve gir.
Ya sus ne eve girmesi.
Anne Abim
Gel hadi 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 gelsene.
Onu orada öldürebilirsin. Köpekler orada.
Hadi gel hadi hadi. Aa sen buraya mı geldin? Çok yazık. Hadi hadi hadi. Dursana ha. Öl böyle. Adam ol. Yok bir tane köylüye vurdum diye bana mı karışıyorsun ya? Oh be.
E, çiçek bile çıktı içinden.
Beş tane demir mi?
Çok mu sandın?
Ya. Aa köpek burada, köpek burada. Hemen evim de benim şurada değil mi? Evet şurada şurada hemen kemiği alıp bunu yerleştirmeye çalışacağım.
Komik mi?
Kemik nerede? Samet.
O şey, o şey, o o o mu?
Dur dur. Havuz yapıyorum. Dur bir ya. Hı hı.
O.
Yok. Oldu mu? Kullanabileceğiz mi şimdi? Hı hı. Bugün ellemiyoruz o zaman.
Ulan Creeper.
Mutfak neresi?
Su vereyim mi size?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Var bizde. Tamam. İki taraftan da geliyor zaten.
Hı hı.
Ben balkona mı yaptırdın?
Ne?
Balkona mı yaptırdın?
Çatı.
Balkon mu? Çatı yetmedi ya.
Şimdi yenge ben Burhan abiye tarif ettim.
Tamam.
Sana da anlatayım.
Tamam.
Yukarıda en üst katta banyomuz var ya.
Hı hı.
Banyoda
O elektrikli şoförler ne olacak?
onların kapılarını söktük hepsini şimdi onlar iptal.
İptal değil mi? Tamam. Ben onlardan çok korkuyorum da.
Tamam, onlar iptal. Tamam. Şimdi bak klozetin üstünde şurada vanaların var.
Tamam.
Tamam mı? Buradan giderken kışlığına, evine giderken bunları kapatıp gideceksin.
Tamam.
Nasıl dışarıdaki vanayı kapatıyorsun, bunları da kapatacaksın.
Hı hı.
Geldiği zaman da bu vanaları ya gece açacaksın ya da sabah.
Nasıl diye.
Isınsın diye değil. Camlar sıcak ki içinde su kalmazsa
Bu kim?
Hmm.
soğuk su verip patlatma diye.
Tamam.
Anladın mı?
Bir dakika, ben nerede doğdum?
Bunları ya gece açacaksın ya sabah açacaksın.
Tamam.
Yani sıcak havada suyu vermeyeceksin. Biz şimdi camları taktık, takar takmaz hemen suyu verdik.
Lan benim eski evim orada.
Hmm.
Yani bir yarım saat bekleyip suyu versek cam ısıracak, camı kırar.
Aa, oğlum.
Tamam.
Camın içinde su varken bir sorun yok.
Ne oluyor ya?
O yüzden gel hemen gece böyle suyu vermek lazım.
Arkadaşlar.
Gece gelir gelmez.
Geri gelmez değil.
Eski evim.
Şimdi geri gelmez burayı açtım, çatıyı açma.
Lan dur bir dur ya.
Onu gece aç ya da sabah, güneş doğmadan.
Eski evim burada arkadaşlar.
Ya da gece on iki bir gibi.
Tamam.
Eski evime geri döndüm ama bütün eşyalar gitti.
Böyle on bir gibi. Bu vanalar senin güneş enerjisi vanaları.
Tamam.
Ee,
Üf ya üf.
İkisini birden açacağım, ikisini birden
ikisini birden aç, ikisini birden kapat.
Eski evim seni özledim.
Yani sağa doğru kapanıyor. Zaten üstünde de yazar, on off yazar
Ben bayağı istiyorum.
Tamam.
böyle üstünde.
Oh.
Orayı okursan. Bir de e, bunlarda klimanın düşün, klimada hani su akıtıyor ya böyle. Açtığı zaman dışarıda su verir ya.
Olamaz.
Bunun da e, çok böyle kaynattığı zaman çok sıcaklarda su atıyor bazen.
Ne soruyorsanmış değil mi?
Hmm.
Tam böyle on iki ile işte beş arasında falan kaynattığı suyu atar.
Sadece bunlar kaldı desene.
Hani şeydeki gibi, çaydanlıktaki gibi düşün.
Anladım.
Onu da şimdi çatıda hiçbir yerde oluk yok.
Olamaz ya.
Akarsa bir de tepenize atmasın diye bu
Bravo.
Ama demirim var en azından.
balkona kadar indirdim. Bu demir gibi bir şey var böyle
Hmm.
Kapı,
merdiven gibi.
Aha, anladım.
kapı da yetiyor mu?
Çatının orada. Şuraya kadar indirdim. Hani su akarsa buralara aksın. Yani aşağılara gelmesin.
Tamam.
Zaten yaz günü yani aşağı verip de şimdi burada olursanız tepenizden aşağıya falan komşuya bile gider rüzgar olursa.
Olamaz. Tam da havuz yapıyorum evime.
Tamam.
Onu da oraya kadar indirdim.
Tamam.
Tamam, diğer şeyleri gösterdim.
Ah yanma lan.
İstersen banyoları da göstereyim sana nasıl yaptığımızı. Nasıl iptal ettiğimizi.
Artık kaskım olsun, ne yapalım.
Aa, delireceğim. Ya yemeğim de yok ki benim yanımda. Etler falan var. Ben onları pişireyim. Ya neyle pişireceğim Allah rızası için ya. Eşya mı kalmış pişireceğim ben ya. Dur kapıyı pişireyim ben.
Yukarıda da aynı bu şekilde.
Aa varmış benim burada.
Yukarıdaki de direkt bağlı.
Ya şunu pişireyim.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun, elinize sağlık.
Allah Allah ya.
Annem
Arkadaşlar bu çok kötü bir haber ya. Bütün demir eşyalar gitti ya. Hamza eski evime geri döndüm ama diğer eşyalarım gitti. Öldüğüm için geri döndüm. Burada doğdum ve geri döndüm.
Keşke olsaydı.
Öldüm zaten.
sosis oldu. Yemem. Biraz sosis lazım.
Altı tane etim var.
Eti var. Yiyeyim tamam şimdi.
Oha ama bir sürü eşyam var.
Ya ne bir sürüsü ya. E bak şunlara bir bak. Allah Allah.
Ben de yapıyorum.
Yemeğim de kalmaz, sadece köyden alacağız.
Kudu.
Ya yakında nasıl canavarlar var ya. O zaman ben de buraya havuz yaparım. Ulan.
O zaman gittiler, yaptılar. Baktı, Fatih de elektrikli çok annemi iptal etmiş.
Allah belanı versin senin ya.
Giderken ev buradan ayrılırken vanaları kapatacaksınız, öyle gideceksiniz dedi. Gelince de hemen açmayacaksınız dedi. Akşam ya akşam ya sabah güneş doğmadan açacakmışız vanaları. Bugün de ılıtır akşama doğru, sabaha doğru da kaynatır. Yani bugün kullanmayacağız. Yarın sabahtan sonra kullanabilirsiniz dedi. Sıcak, sıcak tarafı. Mutfağa her yere vermiş, her yere kışın gibi sıcak su geliyor. Gelecekmiş sabaha karşı. Şu an açık, ısınacak ama daha. Hı hı. Tamam.
Mersin çağırıyor.
Şey, sen ne zaman geliyorsun?
Mersin çağırıyor.
Mert'ini çağırıyor.
Tamam.
Sen Mert'ini çağırıyor. Erkek.
Ya Hamza sus. Şuraya ağaç buraya koyalım.
Mat benim sağıyor.
Ne diyeyim.
Ma
Evet çağırıyor.
Üf üf. Şu an o kadar mutsuzum ki.
Ya şu evin haline bak ya, odunum ka kalmadı ki zaten. Artık kasılacağız, yapacak bir şey yok.
Tamam, ikinci uyu, sonra sabah yaparsın.
Ya Allah, birileri bana saldırıyor şu an. Ya iskelet. Git buradan.
En gıcık olduğum kişi.
Benim de uzaktan vuruyor ya bir de. Oh ya. Artık bunu koyacağız.
Bence yeter.
Gidecekti.
Ne yiyeceksin Hamza, ne yapayım?
Ne olur canım.
Tost. Yiyecek misin tost?
Bir tane odunum kaldı zaten.
Ama içini
Şuna bak ya.
Esra ne yapıyor? Kimdi? Aa, teyzem mi?
sesini açsan gelecek.
Ya geliyor ki zaten.
He, evet anneciğim diyordu.
Ya buralarda hiç maden bir şey yok ki.
Anneciğim diyordu tamam tamam. İşte adamlar beni çağırdı da ben kapatmak zorunda kaldım o yüzden.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Çok uzun olmuş video.
Evet.
Ee, izlemekten sıkıldınız tabii ki de. O yüzden pardon.
Sabahtan öldük, daha kahvaltı etmedik. Vallahi sabahtan geldiler.
Hemen şuraya hazırlayayım, sonra gidiyoruz.
Ekmeğin arasına peynir ekmek koydum, öyle yedim. Çay may verdim, onlara su verdim. Esra dokuzda geldiler, daha şimdi çıktılar evden.
Hadi arkadaşlar, bay bay.